Köpeğinizin kulaklarını düzenli olarak temizlemek, sağlıklı kalmalarını sağlamanın en önemli yollarından biridir. Ama dikkat! Yanlış yöntemler kulak enfeksiyonlarına yol açabilir. Peki doğru kulak temizliği nasıl yapılmalı? Öncelikle köpeğinizin kulaklarını kontrol edin. Kötü koku, aşırı kir veya kızarıklık varsa bir veterinerin değerlendirmesi gerekir. Eğer kulakları sağlıklıysa temizlemek için özel köpek kulak temizleme solüsyonu kullanabilirsiniz. Temiz bir pamuk veya pamuklu ped üzerine solüsyonu dökün ve kulak kepçesini nazikçe silin. Kulak çubuğu kullanmaktan kaçının. Çünkü bu kulak kirini daha derine itebilir ve zarar verebilir. Eğer köpeğinizin kulakları çok kirliyse kulak temizleme solüsyonunu doğrudan kulağa damlatıp nazikçe masaj yapabilirsiniz. Daha sonra köpeğinizin başını sallamasına izin verin ve kalan kiri temiz bir pamukla silin. Temizlik işlemini haftada bir veya veterinerinizin önerdiği sıklıkta yapabilirsiniz. Kulak hijyeni köpeğinizin sağlığı için önemlidir ama aşırı temizlik de tahrişe neden olabilir. Dengeli ve nazik bir temizlik rutiniyle kulaklarını sağlıklı tutabilirsiniz.